İkisi de galiba.
Bıç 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 bıç.
Hayır sık, hayır öldür.
Düşündüm ama bıçak mı?
Hala dinliyor lan.
Tabii oğlum. Ben bir gün boyunca aynı şarkıyı dinlemiştim. İşte ben nereden yiyorum?
Ben headshot yedim.
Lan ne oluyor oğlum? Ben gidiyorum lan.
Altın
Yeter.
Geldi
Ağzını tükürürüm senin lan. Adam gibi dur lan.
Öldü gel.
Rahat dur lan. Rahat dur it. Aha öldü, o da öldü. Rahat dur lan. Gel buraya gel. Gel.
O ne? Onu bana açıkla.
Ben bir daha görmeyeyim ha.
Hayır onu bana açıklayacaksın o vuruşu.
Çocuğu.
Hocam sinirlendirdiler ya.
Diyor, hareketi kes. 2 S attı.
Gel.
Abi.
Ağzına tükürdüm. Nereye geliyorsun?
Oy, nice flick bro.
Ya bait cat.
Ne?
Ağzına adamı.
Ne?
Ha?
Ne?
Ha?
Ne?
Ben sana baitledim adamı. Bak bu sefer frag movie en az 2 kill. 2 çok az o.
Umarım.
3 kill.
Bak bir tane sarsa bir tane de çekme atıyorum oraya.
Salsa mı? Cha cha salsa.
La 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 la.
Oh la la.
Allah.
La la tap mıydı vurduk hadi. La la la.
Olur öyle.
Yat lan.
Tamam şimdi pikleme.
Dur bekle bekle. Şu gitsin önden.
Ananı avradını. Şimdi bittin oğlum.
Bir tane daha mid var galiba.
Yat sen de yat.
Öldü.
Çık lan. Çık lan yiyorsa erkek sen gel buraya kadar erkeksen hadi. Aha erkekmiş, helal olsun lan. La harbi erkekmiş ya.
Nice man.
Erkek ya. Aa!
Aa!
<laughs>
Ya hocam ben frag movie yapamıyorum. Bu beni izliyor.
Ben yaptım, ben yaptım.
Ben de yapacağım. Bak eğer buraya gelirlerse seni geçerim.
Ne?
Ama ya.
Ne?
Şu an çek, belki o var diye gelmezler.
Arkeo var diye mi? Arkeo! Ne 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 ne?
Smoke geldi buraya gece.
Lan o John Cena.
Olsun artık Arkeo. 3, 2, 1.
Kerem.
Her zaman.
Hocam siz rahat olun ya. Benim kimseye ihtiyacım yok biliyor musunuz?
Bomba.
Var top mid.
Yat lan, nereye alıp kaçıyorsun lan?
Öldü. Adam shoulder atıyor Kerem sana, shoulder atıyor ya.
Hem de totosuyla.
Delirmiş. Delirmiş ya.
Mallar ya.
Baydım ben nedense. Entry alınca bayıyorum ya.
Hadi yallah kötü entry seni.
Ne yapayım oğlum, adam mı görüyorum?
Sus sus kötü entry. Az önce ya bu az önce bize laf ediyordu ya.
Haritada dolaşıyorum öyle.
Ne oldu lan bu?
Sen bekle oğlum, sen bekle.
Altındasın, kes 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 kes. Yeter bu kadar toksiklik.
Beş var mı vakit?
Yat lan kötü Sage. Umurumda değil gerçekten. Her nereye istersen.
Bak kırdı camı, çerçeve indirdi bak.
Yamulana kadar ilk beyan eder, çekemeyene yalnız döner. Hava verilmiyor ya.
Umurumda değil gerçekten.
Böyle masaya vurdum.
Her nereye istersen.
Tabletlerimin oldu. Cam.
Böyle oluyor mu?
Kerem sen çok iyi söylüyorsun. Biraz daha söyler misin?
Hayır.
O dalga da geç.
Hayır, ciddiydim.
Hayır. Benim sesimde auto tune var.
Ay taten.
Evet, umurumda değil. Salak seni.
Öldü.
Very nice.
Arkadaşlar bu oyunu biz de oynuyoruz.
Ne yapayım?
Hatırlat.
One long.
Sağımda lan.
Oy, bu nasıl bir agresiflik?
Çok fena hocam. Burada. Buradayım lan. Enayi.
Let's go.
<laughs> Zor.
Operatörü de at bakayım arrow'u nasıl atıyorsun?
Arrow ses. Bak bak ne güzel araba atıyorum.
Ararım, tararım, ararım, tararım, ararım seni her yerde.
<laughs>
Cem Yılmaz hoş geldin Cem Yılmaz.
Tararım.
Şöyle.
Kerem sıkıştın orada.
Very low, two guys.
Kerem.
Kerem pozisyon değiştirsene.
Aa!
Gerek yok, gerek yok. Lan gitmedi, hiçbiri gitmedi.
Ama.
Hepsi kafasında. Hepsi var. Hepsi, hepsi, hepsi.
Let's go. Selamlar millet, ben Alper Biçen.
Oh my god, you're so good, man.
Ne?